Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Furkan Er. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün traktörümüz Massey Ferguson 285 tanıtım olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi traktörümüzü tanıtmaya başlayalım. Önde 7 tane ağırlığımız var. Lambalar burada konumlandırılmış. Şu ön kabuğu da açarsam. Akü şöyle göstereyim, burada konumlandırıldı. Akü küçük. Ondan sonra lambalarımız böyle. Geçenki gibi arkadaşlar görmüştünüz, camımızı yeni değiştirdik şunları. Arkadaşlar geçen Aras'tan geldikten sonra traktörü bıraktık. Mazot kalmamış yine hiç depoda. Hava yaptı. Dün bayağı uğraştık. Çalıştıramadık. Usta geldi, burayı söktü. Buradan havasını aldı. Ondan sonra bu yağ filtrelerimiz, yağ çubukları burada. Yağ çubuğumuz. Arkaya geçelim isterseniz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, çeki demiri kuyruk milinin burada yönlendiriliyor. Yağ hortumu, bu çift çıkış. Alakolları böyle. Yani şuradan istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sıkıp gevşetebiliyorsunuz. Aynısı burada da göründüğü gibi. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Lastik ebatı 18'e 4 15-30 PR diyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz çift çıkışımız. Ondan sonra bu piston daha kullanmadık. Gübre atarken kullanacaktık. Kullanmadık. Kazaya demirlerini taktık bugün. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Buradan indirip kaldırılıyor. Şuradan da herhalde ekin ekerken falan indiriyoruz. Hidrolik kolları bu arkadaşlar. Şöyle aşağı, şöyle yukarı. Ondan sonra arkadaşlar şu mazot pompası kırıldı. Bunu değiştirdik. Massey Ferguson'un kendi mazot otomatiğini aldık.
Evet arkadaşlar, bazı videolarda izliyorum. YouTube'cular nasıl diyeyim. Geçen bir video izledim. Debriyaj balatası mı ne dedi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 3. vitese takıp 3500 devire getiriyormuşuz galiba. Traktör istop ederse debriyaj balatası iyi değilmiş. Eğer istop etmesi iyi oluyormuş. Bence yani öyle bir şeye gerek yok arkadaşlar. Nasıl olsa traktöre bakım videosu falan gelecek. Onda sanayideki ustalarınız falan her şeyi gösterebilir. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş üstüne binelim. Şöyle arkadaşlar. Kontak burada konumlandırılmış. Bu hem kornamız hem de aydınlatma. Ondan sonra el gazı. Bu vitesler. Ondan sonra arkadaşlar bu takviye seri boş. El freni, debriyaj, fren. Evet arkadaşlar, isterseniz yavaş yavaş traktörümüzü bir çalıştıralım. Sesini duyun. Nasıl ciğerli olduğunu duyarsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi traktörümüz kolay dönüyor. Direksiyonu kolay dönüyor. Sesi de ciğerli geliyor. Evet. Arkadaşlar bir saniye şöyle istop edeyim. Vitesleri Massey Ferguson'un viteslerini bilmeyenler olursa şöyle göstereyim. Şöyle bir, şöyle iki, böyle 3, şöyle 4, şöyle de geri arkadaşlar. Bu da takviye seri kolumuz arkadaşlar. Bir takviyede gidelim isterseniz, bir de seride gidelim. Nasıl olacak göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu seri arkadaşlar. Seride gidiyor arkadaşlar şu anda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seride iyi gidiyor. İsterseniz bir de takviye alalım, takviyede gidelim. Şöyle bir saniye döneceğim. Evet arkadaşlar. Traktörümüz maşallah çok iyi. Evet arkadaşlar, traktör iyi yani bence 300 ile 500 arası arazi süren traktörlere göre iyi. Bir de New Holland var arkadaşlar, 4.55. Yakında onun da tanıtımı gelecek. Evet arkadaşlar, bir de şimdi takviyede gidelim. Şimdi takviyede arkadaşlar. Takviyede arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz ne kadar yavaş gittiğini. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.